Bir narsisistik annenin dünyasında evlat olmak çoğu zaman bir performans sanatçısı olmak gibidir. Sahne sürekli değişir, senaryo belirsizdir ve alkışlar yalnızca tek bir kişiye aittir: ona. Peki narsisistik bir annenin belirleyici davranışları ve taktikleri nelerdir? Bu videoda acaba benim annem bir narsist mi sorusunun yanıtını bulmaya çalışacağız. Öncelikle empatiden yoksunluk narsisizmde temel bir özelliktir. Çocuğunun acısına, ızdırabına karşı kayıtsızlık, hatta bazen bu acının anneye iyi görünmesini sağlaması veya kendi duygularını doğrulaması durumunda bir tür memnuniyet hissedilmesi söz konusu. Sanki çocuğun gözyaşları annenin kendi benlik aynasını parlatan bir damla cila gibi. Bu evlat için duygu dünyasında derin bir boşluk yaratır tabii ki. İkincisi, narsisistik anneler sürekli bir hayranlık ve onay arayışı içindedir. Başarınız her fırsatta ona atfedilmelidir. Bu senin sayende oldu anneciğim demek bir zorunluluktur. Sizin başarınız onun kendilik değerinin bir uzantısı, bir nişanesidir. Bu durum çocuğun kendi başarılarını sahiplenmesini engeller ve yeterli olma hissini hep dışarıdan beklemeye iter. Üçüncüsü, küçümseme ve manipülasyon yaygın kullanılan araçlardır tabii ki. Hepimizin sahip olduğu kişisel kusurlar ve gelişimsel zorluklar narsistik anneler tarafından birer karakter kusuru olarak etiketlenir. Sen de baban gibisin, bu yüzden beceremezsin ya da bu yüzden ilişkilerin yürümedi gibi bir takım ifadelerle çocuğun özgüveni sarsılır. Bu annenin kendi zekasını ve doğru cevapları bilme gücünü gösterme arzusundan kaynaklanan bir çarpık düşünce sürecidir. Bir metafor kullanacak olursak, narsisistik anne çocuğun kendi potansiyelini göremediği, sürekli kendisini kıyasladığı ve asla yeterli hissetmediği bir buzlu ayna gibi, buzlu bir cam gibidir. Dördüncüsü, çocuğun ihtiyaçlarının ihmal edilmesidir. Kendi ihtiyaçlarınızın ikincil, önemsiz, belirsiz olduğu hissi içselleştirilir. Çünkü annenin ihtiyaçları her zaman önceliklidir. Ve ironik olan şudur ki anne kendi ihtiyaçlarını açıkça dile getirmez. Sizden onları sezmenizi, sürekli değişen beklentilerini okumanızı bekler. Bu durum çocuğun devamlı olarak annesinin ruh halini ve çevreyi okuma baskısı hissetmesine neden olur. Çünkü her şeyin çökmesini engellemekten kendisini sorumlu hisseder. Bu sürekli uyanıklık hali çocukta derin bir kaygı ve bitkinlik yaratır zamanla. Beşincisi, narsisistik anneler aşırı kontrolcü ve eleştireldir. Ne yaparsanız yapın asla tam olarak doğru değildir. Eğer bir iş başarılı olursa bu sizin yeteneğinizden değil, şansınızdandır ya da onun size yarım yamalak verdiği talimatlara harfiyen uymuş olmanızdandır. Eğer başarısız olursanız bu sizin bozuk ya da başarısız olmanızdan kaynaklanıyordur. Bu adeta bir mayın tarlasında yol almaya benzer. Her adımınız yargılanma potansiyeli taşır ve sorumluluk asla ona ait değildir. Altıncısı, suçluluk duygusu ve koşullu sevgi kontrol mekanizması. Eğer bunu yapmazsan bir daha konuşmam.
Buna benzer bir tehditle sessizlik cezası çok sık kullanılan bir manipülasyon taktiğidir. Hatta anne başkalarını da sizin hakkınızda olumsuz düşünmeye teşvik edebilir. Hikayeyi kendi lehine çevirerek sizi kötü çocuk ilan edebilir. Bu adeta bir tiyatro oyunu gibidir. Anne kusursuz rolünü oynarken siz kötü çocuk rolüne itilirsiniz ve izleyiciler çarpıtılmış bir senaryoya göre sizi yargılayacaktır. Peki bu deneyimler bir çocuğun kimliğini ve gelecekteki ilişkilerini nasıl şekillendirir? Eğer bu taktiklerin ve sorunların farkında değilseniz annenizden gelen birçok beklentiyi içselleştirmiş olmanız ve bunları yakın ilişkilerinizde tekrar tekrar deneyimlemeniz olasıdır. Bunun sonuçları derindir tabii ki. Örneğin kendinizi savunamaz, kendi sesinizi bulmakta zorlanırsınız. Durumu objektif değerlendirmeden önce ilk olarak kendinizi sorumlu tutarsınız. Yoğun bir bağlantı kurma isteği duyarsınız. Fakat gerçek bir yakınlık hissi hiçbir zaman yeterli gelmez. Çünkü size öğretilen şudur: gerçek bağlantı aslında gerçek bağlantı değildir. Sağlıksız, uyumsuz bir rahatlık bölgesidir. Yoğun bir eş bağımlılık geliştirirsiniz. Bu ihtiyaç duyulma ihtiyacı olarak tanımlanır. Kendinizi nerede olduğunuzu ve ne yaptığınızı doğrulamak için sürekli birine ihtiyaç duyarsınız. İlişkinizin hızına, başarısına ya da başarısızlığına siz karar vermezsiniz. Partneriniz karar verir. Çünkü dışarıdan gelen bu onay size geçici bir içsel doğrulama hissi verir. Bu durum adeta bir duygusal asma köprüde yürümeye benzer. Dengeyi sağlamak için hep bir başkasına tutunursunuz. Zihnimizde bir aile sesi oluşur. Annenizin asla yeterince iyi değilsin, asla hedefine ulaşamayacaksın ve kusurlu olduğun için asla gerçekten sevilemeyeceksin diyen sesi kafanızın içinde yankılanabilir. Bu içselleştirilmiş ses gelecekteki reddedilmeleri kişisel bir başarısızlık olarak algılamanıza yol açar. Bu durum sıklıkla kökeni belirsiz, derin bir depresyona da neden olur. Her zaman ikincil hissedersiniz. Önemli olmadığınız hissi size eşlik eder. Neşe uzak ve neredeyse hayal bile edilemez bir kavramdır. Fakat hüzün, hüzün yoğundur. Tekrarlayan ve sürekli bir keder hissi olarak içinizde yaşar. Bu keder annenizden deneyimlediğiniz narsisistik taktikler, küçümsemeler ve utandırmalarla beslenerek büyür. Sonuç olarak karar verme ve kendinize güvenme konusunda yoğun bir şüphe yaşarsınız. Sürekli başkalarının onayını ararsınız. Fakat bu onay asla yeterli ya da güvenilir gelmez. Bu durum sadece romantik ilişkilerde değil, diğer ebeveynlik ilişkilerinde de, sosyal ilişkilerde de kendini gösterir. Peki bu karmaşık ve acı veren ilişkiyi nasıl yönetebiliriz? Eğer bir narsisistik anneye sahipseniz iyileşme ve güçlenme yolculuğu için atabileceğiniz bazı adımlar var. İlk ve en önemli adım radikal bir kabuldür. Annenizin nasıl biri olduğunu değil, kim olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Bu içselleştirdiğiniz iyi anne veya ihtiyaç duyduğunuz anne fikrine meydan okumak ve sahip olduğunuz gerçek anneyi görmektir. Hepimizin kafasında şefkatli, besleyici, destekleyici bir anne imajı var. Fakat narsisistik anneler ulaşılamaz, bulanık bir çıta yaratır. Siz bu çıtayı aşmaya çalıştıkça içsel bir kafa karışıklığı ve özgüven eksikliği yaşarsınız. Radikal kabul onu sevmediğiniz anlamına gelmez. Onun kim olduğunu ve hangi taktikleri kullandığını tanımak demektir. Bu adeta bir sis perdesinin aralanması gibidir. Gerçekliği görerek kendi yolunuzu çizersiniz. Bu kabullenme sağlıklı sınırlar belirleme ve sürdürme yeteneğinizi de beraberinde getirir. Utandırılmayı, küçümsenmeyi veya manipüle edilmeyi hak etmiyorsunuz. Onunla tartışmak onu değiştirmeyecek çünkü. Onu iyi anne fikrine dönüştüremeyeceksiniz. Çünkü bu onun doğasında yoktur ya da olmayabilir. Sınırlar koymak kendinize olan saygınızın bir ifadesidir. Örneğin benimle bu şekilde konuşmana izin vermeyeceğim artık. Ya da bu konuyu şimdi konuşmaya hazır değilim gibi net ifadeler kullanmak kendi alanınızı çizmenize yardımcı olur. Üçüncü olarak sakin kalmak hayati önem taşır. Annenizin söylediklerine, hatta hakaretlerine bile duygusal olarak tepki vermemeye çalışın. Çünkü kontrolünüzü kaybettiğinizde bunu size karşı kullanacak, sizi saygısız veya terbiyesiz ilan edecektir. Sakin kalmak kendinizi onun oyununa çekmekten alıkoyar. Bir gri kaya taktiği uygulayabilirsiniz. Tepkisiz, sıkıcı bir gri kaya olmak narsistin ilgisini kaybetmesini sağlar. Son olarak yanıtlarınızı planlayın ve bir çıkış stratejiniz olsun. Annenizi yeterince uzun süredir tanıyorsunuz ve taktiklerini tahmin edebilirsiniz. Sakin kalarak ve objektif olmaya çalışarak onun manipülasyonlarını daha iyi anlayacaksınız. Konuşma rayından çıktığında ne diyeceğinizi önceden belirleyin. Sanırım bugünlük bu kadar yeter. Ya da teşekkür ederim anne, sana sonra döneceğim, kendine iyi bak gibi saygılı ama kararlı bir çıkış cümlesi hazırlayın. Unutmayın, narsisizmi ondan tartışarak çıkaramazsınız. Onu sorumluluk almaya ikna edemezsiniz. Peki narsisistik anneler değişir mi? Bu çok nadir görülen bir durumdur maalesef. Genellikle ancak kendileri bir narsisistik yara aldıklarında değişimi düşünebilirler. Örneğin bir sağlık sorunu yaşadıklarında kimsenin kendilerini ziyaret etmemesi onlarda bir neden böyle oldu sorgulaması başlatabilir. Fakat önemli olan şudur ki siz onları değiştiremezsiniz. Başkalarını değiştiremezsiniz. Sizin yapabileceğiniz onların kim olduğunu tanımak, anlamak, sakin kalmak, davranışlarını fark etmek ve planlı yanıtlarla kendi içsel gücünüzü ve kontrolünüzü korumaktır. Ebeveynlerimizle olan ilişkilerimizin belirli bir ideal olmasını isteriz. Bu doğal bir arzudur tabii ki. Bazen bu ideal gerçekleşmeyebilir ve bu acı vericidir, evet. Ama kabul etmeliyiz ki onlar da insan. Bu zor bir süreç fakat net bir görüşe sahip olmak ve durumu daha iyi yönetmek için kendinize yatırım yapmak, hak ettiğiniz huzura ulaşmanın yegane anahtarı olacak. Evet, bu yolculuk zorlu olabilir ama kendinizi anlamak, geçmişin gölgesinden çıkarak kendi hayatınızın mimarı olmak için attığınız her adım paha biçilmezdir.
Kendinize şefkat gösterin. Çünkü siz buna değersiniz. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.